Buradan başlayalım. Neler hissediyorsun? Üzerinden belli bir süre geçti.
Hı hı.
Ne söyleyeceksin?
Ya olimpiyatlara katıldığımız için çok gururluyuz gerçekten. Çünkü dediğim gibi herkesin en büyük hayallerinden birini gerçekleştirmiş olduk. Ve ikinci defa Türk milli takımıyla da olimpiyatlara katılacağımız için çok heyecanlıyız. Gruplar evet belli oldu. Zorlu bir gruptayız. Bunun herkes farkında. Ama biz de oynadığımız voleybol her geçen gün bence daha da iyiye gidiyor. Takım olarak da güzel bir uyum yakalıyoruz voleybol oynarken beraber sahada. O yüzden yani o olimpiyatlarda her şeyin çok daha ekstra olacağını düşünüyorum. Daha fazla motive olacak herkes, daha fazla istekli olacak. O yüzden de güzel bir turnuva geçiririz inşallah.
En büyük hayal.
Evet, yani onu zaten daha önceden de söyledim. Mesela bizim maçları izlerken, Polonya maçını izlerken özellikle insanlar hep işte gözlerimiz dolu dolu izledik, işte çok duygulandık falan diyorlardı. Biz de, yani ben 2012 elemesini izlediğimde televizyon karşısında benim de gözlerim dolu dolu, dolu izliyordum yani maçları. Ve çok etkilenmiştim çünkü o turnuvada, o olimpiyat elemesi de çok zorlu rakiplere karşı kazanarak almayı başarmışlardı milli takımımız yine o bileti. O yüzden yani 2012'de televizyon karşısında izliyordum. 2020 olimpiyatları için o sahada ter döküyorduk. O yüzden çok değişik, çok güzel bir duygu yani.
Gruba geleyim hemen. Beşiktaş'ta oynadı, Eczacıbaşı'nda oynadı, Fenerbahçe'de oynadı.
Hı hı. Ya bana ilk milli takıma başladığımda Yıldız Milli'ydi sanırım.
Orada da şampiyonluklarım var arkadaşlar.
Evet, orada da şampiyonluklarımız var. O zaman sormuşlardı işte en büyük hayalin ne diye. Ben de bir gün A milli takımda olup olimpiyatlara gitmek demiştim. O günü çok net hatırlıyorum. O 2011 falan da herhalde yani bir 10 sene öncesi, 9 sene öncesi.
9 önce.
Öyle.
Şimdi bunu yaptım.
<laughs> Şu anda buradayız, evet.
Türk Hava Yolları'na geçelim.
Hı hı.
Bir baş antrenör, onunla çalışmak nasıl bir duygu size?
Giovanni gerçekten sürekli aç olan bir antrenör ve oyuncusunu her zaman her koşulda sonuna kadar zorlayan bir antrenör. Onunla çalıştığımız için tabii ki de kendimizi şanslı hissediyoruz. Türk voleyboluna çok şey kattı bence. Şu an milli takımda da başında olmasından dolayı gerçekten çok memnunuz diyebilirim. Yani bu başarılar zaten çok çalışmayla beraber gelebilecek başarılardı. O yüzden de dediğim gibi biz çok çalışmanın Karşılığını alıyoruz diyebilirim.
Sen birçok kulüpte oynadın, birçok koçla çalıştın.
Hı hı.
Bunun maç toplantıları, maç içindeki şeyleri nasıl oluyor? Biz maç esnasında görüyoruz, sürekli izliyor pozisyonları.
Evet.
Sizleri uyarıyor ama muhakkak bir farklılık vardır.
Yani bizim milli takımda staffımız gerçekten çok geniş ve çok kaliteli bir ekibimiz var staff olarak da. Gece gündüz çalışıyorlar diyebilirim. Biz maç bitiyor, odamıza gidip dinleniyoruz ama staff durmadan maç izliyor, analiz yapıyor, işte bizim toplantılarımızı hazırlıyorlar ve biz geçen gün bir arkadaşım söylemişti, ben buna dikkat etmemiştim ama gerçekten kaybettiğimiz bir takıma karşı iyi hazırlandığımız sürece ikinci defa kaybetmiyoruz. Yani o analiz kısmını çok iyi yapıyoruz diyebilirim staff olarak da.
Anladım. Senin Ankara doğumlusun, Ankaralısın bildiğim kadarıyla.
Evet.
Sizin kulüp bazında hedefleriniz ne?
Ya Türk Hava Yolları şöyle bir kulüp. Gerçekten voleybola çok değer veren bir kurum. Ve büyük hedefleri olan bir takım ama bu hedeflere de yavaş yavaş ulaşmayı hedefleyen bir yapı diyebilirim. Ve şu ana kadar da koyduğu her hedefi gerçekleştirdi. Ve şu andaki hedefimiz de bu sene, bu sezon içinde Challenge Cup'ı kazanmak en büyük hedefimiz.
Bu sezon içinde.
O yolda da devam ediyoruz. Yine salı günü çok önemli bir maçımız var Challenge Cup'ta. Evet, yıllardan beri gelen Eczacıbaşı, Fener, Vakıfbank, Galatasaray ilk dört içinde. Ama Türk Hava Yolları'nın hedefi de bu sıralamayı değiştirmek. İnşallah da başarırız.
İnşallah. Dün araştırma yaparken Ekşi Sözlük'te de bir bilgi